Şeker, hayatımıza tat katmanın ve enerji sağlamanın en keyifli yollarından biridir. Yüzyıllardır mutfaklarda vazgeçilmez bir malzeme olan şeker, tatlılar, içecekler ve birçok yemekte kullanılarak sofralarımıza lezzet katar. Doğal ve dengeli bir şekilde kullanıldığında hem enerjimizi artırır hem de yemeği tatlandırır. Bu sihirli lezzet sadece bir tat değil, hayatımıza mutluluk katmanın bir yoludur. İşte mutluluğun tarifi şekerin sofralarımıza uzanan yolculuğu. Türkiye'de şeker pancarı ve şeker fabrikalarının tarihi on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar uzanır. Türkiye'de ilk pancar şekeri fabrikası bin dokuz yüz yirmi altı yılında Uşak'ta kurulmuş, ilk Türk şekeri ise aynı yıl Kırklareli'nde kurulan Alpullu Şeker Fabrikası'nda üretilmişti. Bu tarih yalnızca bir fabrikanın açılışı değil, aynı zamanda Türk tarım sanayisinin modernleşme yolunda bir adım atması anlamına geliyordu. bin dokuz yüz ellili yılların başları Türkiye'nin sanayileşme sürecinde önemli bir dönüm noktasıydı. Ülke, ekonomik kalkınma ve tarımsal üretimi artırma hedefleri doğrultusunda yeni projelere yönelmişti. Bu dönemde Anadolu'nun verimli toprakları üzerinde bir hayal filizleniyordu. Konya Şeker Fabrikası. bin dokuz yüz elli dört yılı Konya için tarihi bir dönüm noktasıydı. Kurulan Konya Şeker Fabrikası hem bölge çiftçilerine hem de ülke ekonomisine büyük umutlar vaat ediyordu. Fabrika, tarımsal üretimi desteklemek amacıyla modern yöntemler ve tekniklerle donatılmıştı. Fabrikanın ilk sezonunda çiftçiler heyecanla pancarlarını getirmeye başladı. Hasat döneminin coşkusu sadece şeker üretiminin değil, aynı zamanda bir toplumsal dayanışmanın da simgesi oldu. Fabrikanın yıllar içinde gelişimi Konya'nın tarım yapısını değiştirdi. Çiftçiler şeker pancarlarını daha fazla ekmeye teşvik edildi ve bu durum bölgedeki ekonomik canlılığı artırdı. Günümüzde Konya Şeker Fabrikası hem yerel tarımı destekleyen hem de Türkiye'nin şeker üretiminde önemli bir rol oynayan bir tesis olarak faaliyetlerini sürdürmekte.
Şeker pancarı tatlı bir lezzetin doğuşu için emekle yetişir. Bir tohumdan toprağın bereketiyle yükselen bu mucizevi bitki, çiftçilerin sabır ve özenle baktığı yılın en değerli mahsullerinden biridir. Şeker pancarlarının yolculuğu ilkbaharda başlar. Çiftçiler toprağın hazırlanması için hummalı bir çalışma yapar, ardından kaliteli tohumlar ekilir. İyi bir toprak ve doğru ekim zamanı, sağlıklı ve verimli pancarların büyümesinin ilk adımıdır. Ekimden sonra şeker pancarlarının sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için sürekli bakım gerekir. Çiftçiler toprak nemini kontrol eder, yabani otlarla mücadele eder ve zararlılara karşı doğal yöntemlerle korunmalarını sağlar. Her gün dikkatle izlenen bu bitkiler büyüdükçe güçlenir. Yaz sonu ve sonbaharda şeker pancarları olgunlaşır ve hasat zamanı gelir. Çiftçiler toprak altındaki bu değerli kökleri özenle çıkarır. Hasat işlemi pancarın büyüklüğüne ve kalitesine göre farklılık gösterebilir. Ancak her durumda emekle ve titizlikle gerçekleştirilir. Topraktan çıkan her pancar, üretim sürecinin son adımına yaklaşıldığının habercisidir. Hasadı tamamlanan şeker pancarları çiftçiler tarafından özenle toplanıp Konya Şeker ve Çumra Şeker fabrikalarına işlenmek üzere getirilir. Büyük araçlarla taşınan bu değerli pancarlar ilk olarak kantar bölümüne ulaşır. Burada araç ve çiftçi bilgileri titizlikle kayıt altına alınır ve ardından şeker pancarlarının kilosu ölçülerek işlem tamamlanır. Bu sihirli lezzetin yolculuğu, barkod sistemiyle yönlendirilen pancarların analiz noktasına ulaşmasıyla devam eder. Analiz bölümünde pancar bir dizi hassas işlemle püre haline getirilir ve modern cihazlarla yapılan ölçümler sayesinde polar değerleri net bir şekilde ortaya konur. Analiz sonuçları ekrandan çiftçilerle paylaşılır ve şeker pancarlarının kalitesi hakkında ayrıntılı bilgi sunulur. Bu noktada pancarın araçlar üzerindeki yolculuğu sona erer ve saf şekerin üretimi için gereken her şey hazır hale gelir. Her bir adım sonunda o eşsiz ve sihirli lezzetin ortaya çıkmasına katkı sağlar.
Fabrikanın kapısından içeri adım atan şeker pancarları, konveyörler eşliğinde ilk olarak yıkama tesisine yönlendirilir. Burada doğadan gelen yabancı maddeler özenle ayrıştırılır. Ardından pancarlar konveyörlerle pancar münkerlerine ulaşarak bıçaklarla ince ince kıyılır. Bu işlemden sonra pancarların lezzet yolculuğu konveyörler vasıtasıyla şerbet üretim istasyonuna devam eder. Şerbet üretim istasyonunda kıyılmış şeker pancarları özünden ayrılır. Ortaya çıkan küspe, kuru küspe, paket küspe ve dökme küspe olarak yan ürünler biçiminde ayrıştırılır ve farklı süreçlerde değerlendirilmek üzere yönlendirilir. Şeker pancarlarının özü şerbet arıtım istasyonuna aktarılır. Burada şerbet, kireç sütü ve karbon gazı ile özel bir reaksiyona girer. Şeker dışı maddelerden arındırılır ve saf, berrak bir sulu şerbet halini alır. Elde edilen sulu şerbet, orbitörler aracılığıyla yoğunlaştırılır ve altmış kuru maddeye kadar çıkarılarak koyu şerbet haline getirilir. Bu koyu şerbet vakum kazanlarında yoğunlaşma işlemine tabi tutulur ve ardından santrifüjler ile şurubundan ayrıştırılır. İşte bu noktada beyaz şeker kristalleri şekillenir. Beyaz kristaller özenle kurutulup soğutularak paketleme için hazır hale gelir. Fabrikada bulunan dev üç silo yüz yirmi bin ton şekeri barındırabilecek kapasiteye sahiptir. Üretilen şekerlerin bir kısmı burada depolanarak fabrika içindeki diğer üretim süreçlerine yönlendirilirken kalan kısmı paketleme ve çuvallama ünitesine gönderilir. Müşteri taleplerine göre şekerler elli kiloluk ve bir tonluk ambalajlarla özenle paketlenir ve yola çıkmak üzere hazır hale getirilir. Türkiye'nin en modern, en yüksek kapasiteli ve en teknolojik fabrikası olan Konya Çumra Şeker Fabrikası, şeker pancarlarının fabrika kapısından içeri girdiği andan itibaren her aşamasını dijital bir hassasiyetle yönetir. Tam otomasyon sistemleri sayesinde yirmi bin farklı noktadan veri alınırken iki yüz kamera ile tüm süreçler anlık olarak izlenebilir. Şeker pancarlarının işlenmesi, analizi ve ambalajlanması tek bir odadan titizlikle kontrol edilir. Fabrikadan çıkan kristal şeker, küp şeker, sıvı şeker ve ilaç şekeri olarak farklı tesislere yönlendirilir ve her biri özenle paketlenip müşterilerine ulaştırılır.
Kalite ve verimlilikten ödün verilmeden yapılan bu eşsiz üretim süreci, her aşamada mükemmel bir lezzet yolculuğu sunar.